Şöyle. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Yayınıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün hava çok güzel. Sinop'ta muhteşem bir güneş var. Hava gerçekten çok çok güzel. Her taraf o yüzden de çok kalabalık. Denizin maviliği, gökyüzünün maviliği muhteşem. Bakar mısınız? Şimdi öbür tarafa çevireceğim. Daha çok manzarayı seyredeceğiz. Ben bir merhaba demek için açmıştım. Şöyle yavaş yavaş iskeleye doğru, diğer sahile doğru biraz yürüyelim. Tabii hafta okulların da tatil olmasından kaynaklı zaten. Onun da etkisi var. Tabii çocukların hepsi dışarıda. <laughs> Normal okul zamanı olsa bu kadar kalabalık olmuyor hafta içi. Bugün tabii onun da etkisi var burada. Okullar tatil olmuş. Herkes havada güzel olunca herkes parka koşmuş. <laughs> Biraz da öyle. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle biraz. Tabii şarjım da yavaş yavaş azaldı. Yanımdaki şarjı da almadı. Nedense şarj almadı. Herhalde kablosundan belki de, bilmiyorum. Onu da bir değiştireceğiz sanırım herhalde. O yüzden şarjım da çok az. Olabildiği kadar yayın yapacağım.
Diğeri. Evet, kaju güzel.
Gerçekten masmavi bir gökyüzü, masmavi bir deniz, beyaz bulutlar, martılar. Tek kelimeyle muhteşem. Daha ne olsun? Merhabalar, hoş geldiniz. Anlamlı sözler.
Pahalı değil fakat bu özel boyut olduğu için çok daha pahalı.